Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kova ve yükselen Kova burcu için sonbahar aylarına ait bir kahve falı. Ardına sevgili dostlarım tarot yorumları gerçekleştireceğiz. Sizler de niyetlerinizi tuttuysanız sonbahar ayları bakalım sizlere neler getirebilir. Bu arada abone olan, beğeni yapan, yorum yapan elleriniz dert görmesin sevgili dostlarım. Bildirimlerinizi açmayı da unutmayın ki yapacağım videolardan haberiniz olsun. Hadi bakalım, gelin sizler için bakalım. Öncesinde şöyle bir süreç tamamlanacak artık. Yarım kalan bir süreç olabilir. Tam tur dönmüş olayınız. Tam tur gelmiş. Artık sonbahar ayında böyle kesilen olaylarınızda bir hızlanma ve bir şeyin tamamı ermesi söz konusu olacak. Burada evlilik süreçlerine gidilebilir, evlilik kararları alabilir. Bir şeyin son aşaması. Belki de bir iş yeri açılacak olabilir. Son olaylar yapılıyor olabilir. Son rötuşlar yapılıyor olabilir. Ya da işte hangi konuyla ilgili bir beklentin, yapmak istediğin planın, projen varsa artık daha etkili sonuçlar gelecek gibi. Şöyle niyetler, istekler, gönlünüzden geçenler. Şimdi şöyle bakıyorum sevgili dostlarım. Öncelikle çok öfkeli, kızgın, sinirli olduğum bir zaman olabilir. Bir şeylere böyle hiddetlenmek var. Birazcık e, böyle kendini iyi hissetmeyip böyle sağa sola saldıran insanlar çıkmış. Kızgın olabilirsin. Şimdi burada sevgili dostum iki insan kapışıyor gibi, mücadele ediyor gibi. Şu senin önceden beri getirdiğin sıkıntıların olabilir. Şu aşamaya kadar getirmişsin. Bir yerden sonra olayım ilerlemiyor diyebilirsin. Şimdi dış ortamına baktık. Ee, ama içini de şöyle bir yorumlayalım. Sonrasında yine bu dış aleminden bahsedeceğim. Evet, e, şu an e, sıkıntılı süreçle uğraşıyor olabilirsin. Toparlayamadığın işler olabilir. Geçmişten getirilen sıkıntılar olabilir. Aynı zamanda sen bunlarla uğraşırken belki ev içi bir huzursuzluk var, onlarla uğraşıyorsun. Belki sağlıksal sıkıntıların var. Seni yıpratan olaylar var. Bunlarla uğraşırken bir de şu olay sanki e, bu her neyse bu uğraştığın bir kişi de olabilir. Ya da bir e, üst üste gelen bir sıkıntı da olabilir. Yani birazcık e, yaşadığınız sıkıntının tuzu biberi olmuş gibi. Görebiliyor musunuz? Şurada size birazcık kızgın bir şeyler var. Bir boğa gibi çıkmış. Onunla mücadele ediyor gibisin. E, bu hangi yönlü olursa olsun altta çok güzel bir görüntü e, çıktı. Bu bir deniz atı gibi çıkmış.
Aslında burası çok kalkık çıkmış sevgili dostlarım. Yani aslında bağımsız olarak çıkmış. Şuradan yapışık değil. Bakın görebildiniz mi? Düştü. Bu ne demek? Sevgili dostlarım, artık böyle bağımsız olacağım, özgür olacağım, bazı şeylere çok takılmadan yaşayacağım. Stresleri böyle bir anda, sıkıntıları bir anda böyle yok edip elinin tersiyle atacağım bir şeyler yaşayabilirsin. Bunu sen yapacak olabilirsin. Şurada böyle ateşli bir ortam var gibi. Şimdi bu birazcık karışık ortamlar dedik ya. Bazı insanlarla şu aralar iyi geçinemiyor olabilirsin ama bir şeylerde böyle sıkıntılar yaşıyor gibi çıkmışsın. Evet, şurada sanki arkandan bir su getirip buraya atacak gibi çıkmışsın. Görebiliyor musun? Öyle coşkulu ve hızlı gelmişsin ki bir anda bir şeyleri bitirip yok edecek olabilirsin. Artık bazı enerjileri hayatında tutmak istemiyor olabilirsin. Bitirecek olup rahatlayacak olabilirsin. Bir olayını bitirip rahatlayacak olabilirsin. Üzülecek olabilirsin. Ama her ne şekilde olursa olsun sonucu iyi gelecek sevgili dostlarım. Arkanızda böyle bir aydınlığın ve deniz atının çıkması muhteşem gelmiş. Sıkıntılı bir süreç olabilir. Belki kafanı rahatlatacak olabilirsin bazı olayları bitirip. Sonrasında şöyle görebiliyor musunuz? Yeni yollar, yeni umutlar, yeni başlangıçlar geliyor. Bunlar aslında birer fırsat. Gözünü açıp değerlendirmeyi bilirsen bunlar bir fırsat. Bakın şurada zaten gözünü dikmiş bekliyorsun. Şuradaki gözü görebiliyor musun? Bir şeyler bekliyorsun. Oluşum aşamasını bekliyorsun. Zaten bu süreçler teker teker şu e, olayların neyse onları birazcık yön vermeye çalışıp da kestirip attığın zaman senin önüne bu yollar çıkacak. Bu aşk kısmet anlamında da böyle durgunluk yaşıyor, yaşıyor gibisiniz. Onlar yok olacak olabilir. Şurada kalpte bir sıkıntı var, bir kabarıklık görebiliyor musun sevgili dostum? O içini daralttığın konular artık yok olacak olabilir. Evet. Hadi bakalım sizler için alt tabağımıza bakalım. Sonbahar aylarıyla uyumluluk süreciniz nasıl olacak acaba? Sizler de tabii ki niyetlerinizi alt tabak için tutabilirsiniz. Öncelikle ikiye bölünmüş olduğun bir süreç var. Bu e, kararsızlık süreci de olabilir. Böyle kestirip atamadığın şeyler de olabilir ama ben onları kestirdikten sonra, attıktan sonra kafanızdan sanki başka yolların açılacağını düşündüm. Orada gözünü dikip bekleyen bir insan var. Şöyle süzdürelim.
İki tane niyetin var. Üç de olabilir. Ama iki tane gibi. Ve birin, birinde böyle, böyle karar kılıyorsunuz. Bu olsun diyorsun. Buna odaklanayım. Bunun için niyeti alayım e, dediğiniz bir konu olabilir. O kadar da güzel e, böyle geldi ki. Bunu sonbahar ayında yaşayacak olabilirsiniz. Şimdi şöyle gösterelim. Şurası sanki bir atın kafası gibi. Ve sevgili dostlarım, şimdi öyle bir süreç gelmiş ki, öyle bir e, görüntü gelmiş ki bu bir at kafası. Ve elinde şöyle bir kupa gibi, çiçek gibi bir şey tutuyor. Görebiliyor musunuz? Buket şeklinde çiçek tutuyor ve size vermek istiyor. Şimdi küs olduğun, ayrılık yaşadığın, ilişkin adına görmek istediğin, tekrardan bir şeyler yaşamak istediğin bir insan olabilir. Eski eşinde, nişanlında, partnerinde, yani aklındaki kişi böyle sana bir affı özrü olabilir. Bu at senin niyetin, muradın ve hayallerini almak gibi size uzatılan şey çok hoş, çok güzel. E dedim ya, birden fazla fırsat gelecek olabilir. Niyetini yaşayacak olabilirsin. Bu buketin üzerinde de küçük bir bebek yatmış. Şurayı görebiliyor musunuz? Bebek haberi alınacak olabilir. Belki bebek e, müjdesi için dinleyen dostlarım varsa onlara da müjde verelim. İnşallah böyle bir sürecin atlatılacak gibi. At da zaten muradınızı temsil ediyor sevgili dostlarım. Niyetini yaşayacak olabilirsin. Hatta biraz da fazlası var gibi. Biraz hayal ettiklerinden ötesini de yaşayacak olabilirsiniz. Hadi bakalım tarot mesajlarına. Eril dişil kartı seçelim sizler için. Aklınızda gönlünüzde biri varsa bakalım hangi enerjilerde olacak. Evet, atan kartımı alıyorum sizler için.
Şimdi sevgili dostlarım, tabii ki kartlar içinde farklı bir niyetle tutabilirsiniz. Şöyle baktığım zaman alt tabakta hani dedik ya, ikiye bölünmüş olabilirsin. Kararsızlık süreci yaşıyor olabilirsin. Burada gözleri, elleri bağlı çıktınız. Ama hani bir şeyde gözünüzü dikmiş bekliyorsunuz dedik ya, gözlerinizi fırsatlara açmanız gereken bir dönem olacak. Yani biraz daha böyle bilinçli olman gerektiği bir zaman. Kaçırmaman için birazcık bu gözler açılmalı gibi. Onun haricinde şöyle baktığım zaman birazcık e, bakış açını değiştireceksin artık. Birazcık başka bir böyle perspektiften bakacaksın. Bu sana çok iyi gelecek. Sorunlarını bu şekilde çözecek olman seni mutlu edecek. Birazcık da burada hayatı hani tiye almak derler ya, bir şeyleri takmayacak olabilirsin sevgili dostum. Artık e, eskisi kadar önemsemeyecek olabilirsin. Bu da seni rahatlatacak olabilir. Bakın farklı bir yönden bakan insan var. Asılı adam kartı geldi. Sevgili dostlar, dediğim gibi biraz hani burada marjinal değişiklikler de var. Ee, hani ev içi dekorasyon değişikliği olabilir. Saçınızda, böyle kıyafetinizde değişiklikler yapılacağı gibi böyle ruhsal yönden de değişiklikler olabilir. Hani inancınıza daha bir sıkı sıkıya bağlanacağınız zaman olabilir. Burada mavi giymesini ben aslında böyle huzurlu bir ortama sahip olacaksın. Hani e, birazcık böyle takmayacak olabilirsiniz. Sana çok güzel e, böyle bir kapı aralanmış. Bu kapıdan içeriye gireceksin. Görebiliyor musunuz? Şuradaki taç gibi bir kapı var. Yeşilliklerden oluşuyor. Üzerinde sana verilen bir tılsım var. Bunu kullanacaksın. Bu maddi imkanların gelişmesi. Bu sevgili dostlarım, ilişkiniz anlamına, anlamında güzel kısmetlerin sizi bulacağı, kısmetin yoksa böyle bir e, arayış içerisindeysen, onun haricinde güzel bir ilişkinin, hani yarıda kalan bir ilişki olabilir. Tekrardan başlama sürecini yaşayacak olabilirsin.
Maddi imkanlar dedik. Finansal e, imkanlar artacak. E, çok elinizin bollaşacağı bir dönem olacak inşallah. Şöyle şu tarafta çok güzel bir kart var. Buradaki kart sana diyor ki sağlıksal açıdan bir şifa bulabilirsin. Ruhunu şifalandıracağın şeyler yapabilirsin. Ve çok güçlü bir zamana geçiş yapıyorsun. Çok güçleneceksin sevgili dostum. Maddi olanaklar, iş imkanları inşallah böyle e, peşinizi bırakmayacak gibi böyle filizlenen yeni başlangıçlar, yeni olaylar var. E, birbiri ardına böyle gelecek güzellikler olabilir. Kapana kısılmışlık hissiyatı içerisinde olabilirsin. Yani e, birazcık sıkılıyor olabilirsin. Bir parça böyle işlerinizi yoluna koyamıyor olabilirsiniz. E, karar verme süreçleri sıkıntılı olabilir. Ayrılık sürecinde dostlarım olabilir ama sonrası gerçekten çok güzel kartlarla uyumlanmış. İnşallah doğru olanı seçecek gibisin. Adalet kartım geldi. Adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap, inançlarını savun. Şimdi sevgili dostlar şöyle kartın güzelliğini göstermek istiyorum. Burada kanatlarını açmış bir insan var. Elinde bir terazi var. Görebiliyor musunuz? Terazi her ne yönlü olursa olsun adil süreçler gelecek demek. Hukuksal yönlü bir sürecin de olabilir. Aynı zamanda burada birazcık daha nesnel bakış açılarıyla bakıp, yani objektif olup, tarafsız olup verilen kararlar var. Bir şeye bağlı kalmaksızın verdiğin kararlar her neyse sonucunu güzel yaşayacaksın. Aynı zamanda bu kart biraz uyarıcı karttır sevgili dostlar. Haksız kazançlar yapılmaması gereken bir zamana giriş yapıyor olabilirsin. Böyle bir uyarı verir bu kart. Ya da şöyle bir şey de vardır. Geçmişle alakalı yapılan hatalar varsa onlarla yüzleşme zamanın gelmiş gibi. Kendine birazcık öz eleştiri yapacak olabilirsin. Evet ve tarafsız yaklaşımların, sorunların uygun çözümünü sana getirecek, seni çok rahatlatacak ve güzel başlangıçlar var. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi için seçtik. Sonbahar aylarında bu enerjide olacak. Rüyalarımda seni görüyorum kart. Muhteşem geldi. Bu insan bir zaman böyle kararsızlık sürecinde kalmış gibi. Ve halen kalacak gibi. Ama işte sonbahar aylarıyla birlikte bu insanla başka bir yönde hareket edeceksin. Başka kapı açılacak bu insanla sana ve oradan geçiş yapacaksınız. Tekrardan böyle alevlenen bir aşk, küllenen bir aşkın yeniden canlanması olabilir.
Bu insan birazcık bakış açısını değiştirecek. Eskisi gibi düşünmeyecek olabilir. Ve dizinin dibinden ayrılmayacağı bir zaman yaşayacaksın. Şuradaki güzelliği görebiliyor musun? Evet sevgili dostum. Sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.